Gördüğünüz sarı araç otoparktaki kırmızı soru işaretli yere park edecektir. Otopark numaraları belli bir düzene göre gitmektedir. Sizce aracın park ettiği kaç numara olmalıdır? Süreniz 10 saniye. Otoparktaki numaralara tersten baktığımızda aracın park ettiği yer 87. Bir A kişisi ve B kişisi düşünün. B kişisi A'ya sen benim oğlumun babasısın diyor. Bu durumda A ve B'nin akrabalık derecesi nedir? Süreniz 10 saniye. Bunlar bir karı koca. Aşağıdaki 8 tane bilardo topunun 3 tanesini yukarıdaki yuvarlaklara yerleştireceğiz ve toplamının 30 etmesini istiyoruz. Sizce hangi üçünü almalıyız? Süreniz 10 saniye. Birinci yuvarlağa 11'i ve ikinci yuvarlağa da 13 alın. Toplam 24 etti. Fakat kalan sayıların hepsi tek sayı olduğundan hiçbir şekilde 30'u vermeyecektir. 9 numaralı bilardo topunu ters çevirip yerleştirirseniz 30'u elde edebilirsiniz. Hangi yazı kendi rengiyle yazılmıştır? Süreniz 10 saniye. En alttaki mavi yazısı gerçek rengi olan maviyle yazılmıştır. Şekildeki saat 3.35'i göstermektedir. Şimdi saati saat yönünün tersine 90 derece döndür. Kaç olacak? Süreniz 10 saniye. Saati saat yönünün tersine doğru 90 derece döndürdüğünüzde saat 12.20'yi gösterir. Kibrit çöpleriyle bir matematiksel işlem yapılmış. Fakat 9 artı 6 eşittir 16 etmemektedir. Alttaki fazla iki çöp nereye gelmelidir? Süreniz 10 saniye. Alttaki fazlalık iki tane kibrit çöpünü şekilde gösterilen yerlere yerleştirirseniz 8 artı 8 eşittir 16'yı elde edersiniz. Sıradaki oyunumuzu izlemek için ekrandaki videoyu tıklayın.